Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Yani biz de asker hizmetimizi tamamladık. Çok şükür evimize geldik. O süre zarfı içerisinde video atamadık. Yani kafamızda da pek de bir şey tasarladığımız söylenemez yani. Biraz natürel olsun istedik. Şimdi askerlik şöyle, ben iki bin on dokuzun Aralık ayında Ankara Etimesgut Zırhlı Birliklere gitmiştim. Acemiliğimi orada tamamladım. Yani Etimesgut'ta tankçı olarak biz gittik oraya. Silüs kağıdımıza tankçı olarak yazıyordu. O şekilde gittik. Ee, yani işte Etimesgut'ta tankçı olarak gittik fakat tank tanka bindiğimiz söylenemez yani. Sadece iri ufaklı tanklar falan gördük.
Eğitimler nasıldı?
Eğitimler, eğitimler arkadaşlar genelde şöyleydi açıkçası. Genelde askerlik, askerlikle ilgili Acemi Birliği adı üstünde yani temel olarak askerliğin nasıl olduğunu, nelere dikkat etmemiz gerektiğini falan bu tip şeylerle genelde haşır neşir olduk. Rütbeler falan öğretildi. Yani özellikle son bir haftanın zaten tamamen tören için, yani tören yürüyüşüne hazırlandığımızı söylemeliyim. Yani ayaklarımızın artık böyle koğuşları yürüyemez vaziyette geldiğimi biliyorum yani. Öyle arkadaşlarım da var. Videoyu izleyen devrelerim olursa dokuza dört C tertipler varsa yorum yapabilirler, yorum yazabilirler. Onlar da yaşadığımız biraz bir tık böyle zorluktan bahsedebilirler.
İstikamet yemek ne demek?
İstikamet yemek şöyle arkadaşlar, askerde yani ödül bir kişiye ceza tüm herkese derler. İstikamet yemekte mesela oradan bir rütbeli personel bağırdığı zaman mesela istikamet gökyüzü der mesela, herkes bir anda zıplar. İstikamet yemek yani kötü bir şey yani, öyle söyleyeyim. İstikamet yememenizi tavsiye ederim. İnşallah başınızdan böyle şeyler geçmez. Ee, yani ondan sonra yemin törenimizi yaptık, ailemizle görüştük. Oradan dağıtım iznine gelenler geldi. Ben de dağıtım iznimi kullandım. Evime geldim. Oradan sonra usta birliğim olan Diyarbakır'a geçiş yaptık.
Devrecilik ve sıracılık ne demek?
Devrecilik ve sıracılık, devrecilik arkadaşlar üst tertiplerin alt tertipleri açıkçası biraz sıkması diyeyim, yani biraz zora sokması gibi bir şey ama fakat ben devreciliğin ve sıracılığın olmasının hiçbir zararının olduğunu düşünmüyorum. Yani güzel bir şekilde uygulandığı zaman tabii ki de askerlikte olması gereken şeyler. Çay dedem askerde kıdem diye boşuna dememişler yani. Sıracılık, devrecilik böyle şeyler olur yani. İyi insanların, güzel insanların yaptığı zaman güzel bir şekilde sonuçlarını, yani herkes sonuç olarak gelip geçici yani askerde. Böyle şeylerin tadılması gerekir diye düşünüyorum.
Doğuda askerlik mi, batıda askerlik mi?
<laughs> Zor bir soru. Doğuda askerlik, batıda askerlik. Kişiye göre değişir. Yani ben, ben Diyarbakır gibi bir yerde askerlik yaptığım için açıkçası çok memnunum. Yani öyle bir daha bir şansım olsa yani kesinlikle seçeceğim yer Diyarbakır'dır. Yani ya da o bölge, o tarzdaki yerlerdir. Askerlik e, yani tamam tek pek de vurdulu kırdılı geçmese de insanın orada olması, o duyguyu tatması, yani o insanların yanında bulunması, o bölgede bulunması gerçekten güzel bir şey. Yani batıda askerlik biraz daha sıkıcı diyebilirim yani doğuya göre. Doğuda, doğunun vermiş olduğu bir haz var. Onu herkes yaşamalı diye düşünüyorum. Tabii kişi meselesi. Arkadaşım sordu, ben cevabım doğudan yana, her zaman gönlümden geçen de buydu. Çocukluk hayallerimizden biridir zaten asker olmak. Daha önceki videolarda da izlemişsinizdir. Yani içtima demek açıkçası zulüm demek.
İçtima ne demek?
Yani erler bakımından zulüm demek ama içtima askerliğin olmazsa olmazlarından biridir. İçtima sabah, öğle, akşam ve yat içtiması olarak dört şekilde alınır. Ee, yani keyfe keder alanlar da olabilir. Oradan da selam olsun komutanlarımız izlerse. Yani içtima arkadaşlar, içtima gerçekten mühim. Yani insanların sayısını yani temel olarak açıklamak gerekirse asker sayısının belirlendiğini, yani nasıl diyeyim, o ölçüyü yakalamak için içtima olması şart yani. İnsanların sayısını belirliyorsunuz bu şekilde ama içtimaların genelde yani yorucu ve çetin geçtiğini özellikle acemiliğinde söylemek gerekir.
Tekmil ne demek? Nasıl verilir?
Tekmil şöyle, tekmil demek insanın karşıdaki rütbeliye karşı kendini tanıtması demek. Yani şu şekilde yaptığınız zaman, elinizi kepinize doğru götürdüğünüz zaman Ali Veli Konya gibi yani kendinizi tanıtmanız gerek. Yani rütbeliye bir şey arz edeceğiniz zaman tekmili vermek zorundasınız. Yoksa fırça gelir arkadaşlar. Yani tekmilin de açıklaması bu. Rütbeliye karşı kendinizi takdim ediyorsunuz yani öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar benim yani biraz natural olsun diye hazırlık yapmadık açıkçası. Yani söylemek istediklerim buydu. Yani biraz kısa bir video oldu. Yani sormak istediğiniz Ankara Etimesgut hakkında, zırhlı birlikler hakkında sormak istedikleriniz olursa açıklamaya çalışacağız. Hani sorulara birebir bizzat cevap vermeye çalışacağım. Yani böyle söylemek istediklerim. Diyarbakır hakkında da sormak istedikleri, sormak istedikleriniz olursa cevaplamaya çalışırız. Herkese hayırlı tezkereler diyorum şimdiden gidecek olan arkadaşlara. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.